Merhaba arkadaşlar. Bugün Aşkın Nur Yengi ve Harun Kolçak'tan Bile Bile'miz. Sol minör, La bemol majör, Fa majör, Si bemol majör, La minör, Re majör, bazen Re yedi, bazen La yedi, Do minör, Mi bemol majör. Bir arada olabilmek ne mümkün. Burada hemen La bemol majör. Sol minörde tekrar. Bir arada kalabilmek imkansız. Fa majör, seneler almış ne varsa yoksa. Re minör, her şey Si bemol majör. Burada arada bir La minör, Re majör geçişi var. Yani şurası şöyle. Bir arada olabilmek ne mümkün, bir arada kalabilmek imkansız. Seneler alıp gitmiş ne varsa yoksa her şeyi. Burada mi bemol majör kullanacağım. Geri dönme inen içten değil. Fa majör hani var ya, tutamazsın. Re minör, sol majör. Var ya, tutamazsın sol majör. Kendini bir ümitle. Do minör ya olursa dersin hep. Fa majör bile bile. Si bemol majör her şeyi. Burada gördüğün gibi la yedi bittiğini. La majör. Burayı bir daha yapalım. Geri dönme inen içten değil, hani var ya, tutamazsın kendini bir ümitle. Ya olursa dersin hep bile bile her şeyin bittiğini. Sol majör. Sonradan kork, sol minör. Sonradan kork ayrılıklar. Re yedi. An be an akıp gider. Mi bemol majör. Akıp gider. Sol minör. Zaman sana. Re yedi. Aldırmadan. Tekrar mi bemol majör.